Tarif videosuyla karşınızdayız. Aslında bu aralar tarife doyuyoruz. Çünkü tarifleri biz biraz azaltmıştık. Şimdi annemin gelmesiyle beraber tarifleri hızlandırdık. E açıkçası mutfakta usta birini yakalamışken de yaptığı yemekleri çekmemek olmazdı. Bunlardan sizlerin de faydalanmasını istiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Bugün kavurma yapıyoruz ama bunu pratik çalışan kadın kavurması olarak da niteleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü bütün tariflerde verilen işte kavurma, çoban kavurma, sebzeli kavurma, onların hepsini bir tarafa bırakıyoruz, ezberleri bozuyoruz ve çok pratik, işten geldiniz.
Evet.
Hemen yaklaşık kırk kırk beş dakika içinde yapacağınız bir kavurma. Bunun için soğanları ve sarımsakları hazırladık.
Anladım. Evet.
Hemen altını yakıyoruz. O bir anda malzemeler kavrulurken eti mühürleyeceğiz.
Tamam.
Önceden biraz yağlı bölümlerini attık.
Tamam.
dört yüz gram kadar koyun kuşbaşımız var.
Süper.
Hemen bunu da koyuyoruz.
Öf öf öf.
Evet, işin bu kısmına mühürleme diyoruz. Son zamanlarda çok moda oldu belki. Nusret'ten sonra mı onu da bilmiyorum ama Nusret de kimmiş bu arada.
Evet.
Etin öz suyunu kaybetmemesi için hızlı ateşte özellikle bugün döküm tavayı tercih ettik. Eti mühürlüyoruz. Yani öz suyunu içine hapsetmesini bekliyoruz. Ondan sonra her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Kavurmayı biz böyle yapıyoruz. Eti mühürledikten sonra az bir suyla altını kısacağız. Ağzını da kapatacağız.
Hı hı.
otuz dakika içinde pişmesini bekleyeceğiz. O arada da biz sebzelerini hazırlayacağız. Sebzeden kastımız soğan ve sarımsak, kırmızı al biber, yeşil biber ve tabii ki baharatlarımız var.
Evet.
Kimyon, tuz, kırmızı biber ve kekik.
Yine zevkimize göre aslında tatlandırabiliriz.
Aynen. Baharat herkesin zevkine göre kalmış. Ee,
Malzeme de bu arada aynı şekilde sanırım. Çünkü dilerseniz bunu domatesli yapabilirsiniz sanırım, değil mi?
aynen. Aynen öyle. Tabii tüm her şey bittikten sonra, soğan öldükten sonra, biberler piştikten sonra küçük doğranmış domates ilave edip domatesli bir tavaya da dönüştürebilirsiniz bunu.
Hı hı.
Hemen bir şey göstermek istiyorum. Bunu başlamadan önce kuyruk yağımızı kavurduk.
Evet.
Nereden geldi bu kuyruk yağı aşkı demeyin. İnanılmaz lezzet veriyor et yemeklerine.
Kesinlikle.
Ve hepimizin çocukluğundan kalma bir şeydir. Bilmiyorum sizde var mı? Eskiden evlerimizde mutlaka bu olurdu. Bunun yağını süzerlerdi. Ben soğana süzdüm. Kalan kısma biz kıkırdak derdik. Ekmeğin arasına alıp yerdik.
Hmm. Vay be.
Tabii bunu piştikten sonra ete katacağız burada. Sen de tadına bakabilirsin Erman.
Tabii ki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de bu arada nostalji yapmış oldum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi gerçekten çok güzel kokular gelmeye başladı bile şimdiden. Koyun etimiz var. Soğanımız orada bir ön pişirmeden geçiyor. Buradaki aslında yaptığımız işin farklılığı şu. Hızlı olması için soğanı ayrı kavuruyoruz. Soğanı ve sebzeleri ayrı kavuracağız, hazırlayacağız. Biter bitmez yaptığımız eti.
Tam pişmeyecek.
Hı hı.
Dörtte üç pişireceğiz eti.
Hmm.
Dörtte üçte soğanı pişireceğiz.
Tamam.
İkisini buluşturduğumuz zaman o kalan dörtte birlik sürede ikisini buluşturacağız. Siz o arada salatayı yaparken ya da sofrayı hazırlarken bunlar karışmış olacak. Yemeğimiz hazır olacak. Yani pratik olsun diye yaptık.
Süper.
Normalde et pişer, üzerine soğan konur çiğden, yeşillik konur ve o şekilde kavurma yapılır.
Hı hı.
Ama biz çabuklaştırmak için böyle bir şey yapıyoruz.
Anladım. Ayrı ayrı pişiriyoruz.
Çünkü Zeyno işten gelmeden yemeği yetiştirmek istiyoruz.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi et suyunu salıyor. Az sonra da çekecek. Mühürleme dediğimiz olay bu.
Evet. Ben hemen kısaca malzemelerden bahsetmek istiyorum. Biz burada yaklaşık olarak dört kişilik bir yemek hazırlıyoruz diyebilirim. Çünkü dört yüz gramlık bir etimiz var. Onun yanı sıra üç adet orta boy soğanımız var.
Evet.
Burada iki üç adet kırmızı biberimiz var. Tercih sizin, burada istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Yanı sıra iki üç adet de yeşil biber kullandık yine malzemeler içerisinde. Baharatlarımız var. Baharatlarımızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Biz kekik, kırmızı biber, karabiber olmazsa olmazımız. Biraz tuzla beraber lezzetlendirip sofraya koymuş olacağız.
Sarımsağı da unutmayalım bu arada.
Aa evet, bu arada en önemli lezzetlerden biri kesinlikle sarımsak da beş altı dişte sarımsağımız yine soğanla beraber kavruluyor.
Soğanla sarımsağı birlikte kavuruyoruz. Sarımsak koyduk, evet.
Şu an inanılmaz bir koku var içeride. Yemeklerimiz güzelce pişiyor.
Soğanlarımız öldü. Hemen bunun üzerine yeşil ve kırmızı biberimizi katıyoruz.
Soğanların üzerine biberlerimiz eklendi.
Evet.
Etimiz güzelce kavrulmaya devam ediyor.
Bunu biraz burada ölmeye bırakırken gördüğünüz gibi etimizi mühürledik. Şimdi artık pişme safhasına geleceğiz. Zaten koyun eti kullandık biliyorsunuz. Koyun eti nispeten daha çabuk pişiyor.
Hem daha çabuk pişer hem de bence daha lezzetli.
Hem daha lezzetli. Şimdi biraz üzerine su, bildiğimiz soğuk su koyuyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve mümkün olduğu kadar kısık ateşte, zaten biliyorsunuz döküm tava sıcağı muhafaza ediyor.
Hı hı.
Ortalama otuz dakika kadar pişmeye bırakacağız bunu.
Su ekleyerek otuz dakika kadar daha pişiriyoruz.
Su ekleyip evet ağzını kapatacağız. Çok kısık ateşte pişireceğiz.
Tamamdır.
Evet, yarım saat geçti. Etimiz suyunu çekti ve pişti. Az önce hazırladığımız kuyruk yağından kalan kıkırdaklarımızı ya da kakırt ne derseniz onları ilave ediyorum.
Evet.
Lezzet bombası.
Bu arada harika kokuyor. O bütün suyunu çekti. Az önce burada su doluydu biliyorsunuz. Bütün suyu çekti. Artık kendi yağını bırakmaya başladı. Harikulade görünüyor. Bu evet.
Hazırladığımız sebzeler soğan, yeşil ve kırmızı biber ve sarımsak.
Da gösterelim. O da hazır durumda şu anda.
İkisini, evet bu da hazır. İkisini buluşturacağız.
Evet.
Yaklaşık birlikte bir beş dakika kavurduktan sonra yemeğimiz hazır.
Enfes görünüyor gerçekten. Tabii döküm tava kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer evinizde bir döküm tava varsa, yani döküm tavanın lezzetinin çok farklı olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle denemiş birisi olarak. Bence döküm tavada özellikle et ve tavuk yemeklerini kesinlikle denemelisiniz.
Gerçekten için için piştiği için çok daha lezzetli oluyor. Şimdi baharatlarımızı koyuyoruz. Karabiber.
Burada tamamen ölçüleri sizin zevkiniz, aslında damak tadınıza kalmış.
Tabii ki. Kekik. Ve kırmızı biber. Acı ya da tatlı sizin zevkinize kalmış. Ve hepsini harmanlıyoruz.
Harika bir kavurma oldu. Buna çoban kavurma dediğimiz şey buna benzer mi?
Çoban kavurmanın özelliği gerçek saçta yapılması.
Hmm.
Eti kavuruyorlar, ortada et oluyor. Kenarına biber, soğan, domates her neyse koyuyorlar.
Evet.
O şekilde onun adı çoban kavurma.
Anladım.
Her yörede değişik bir şekilde isimlendiriliyor. Benim bildiğim o.
Anladım. Anladım.
Daha sonradan domates de katılabilir buna.
Evet, isterseniz sulandırmak isterseniz. Çünkü domates sulandırıyor. Ben açıkçası çok sulandırılmış sevmiyorum.
Evet, kavurmadan ziyade o tavaya dönüşüyor artık orada.
Evet.
Ve en son tuz.
Biraz sulu bir yemek gibi oluyor. Evet, tuzumuzu da atıyoruz yine.
Göz kararı.
Yettiği kadar, göz kararı.
<laughs>
Yağ eklemesi yaptık mı hiç?
Hayır. Soğanı kavururken az bir yağ koymuştuk.
Hı hı.
Onun dışında işte kuyruk yağını eritip onun yağını kullandık.
Evet.
O kadar.
Sadece kuyruk yağı kullandık.
Kuyruk yağı ve çok az bir zeytinyağı kullandık.
Çok az bir zeytinyağı. O da soğanları kavururken kullandığımız zeytinyağı aslında.
Evet.
Yemeğimiz hazır.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık şimdiden. Hemen o zaman tadımını da yapayım ben.
Evet. Bir çatal hemen alabilirsin.
Evet, bir çatal hemen bakalım. Şöyle biberinden de etinden de birkaç tane.
Geldi.
Evet.
Evet, sen tadına bakarken yaklaşık bir beş dakika oldu.
Hı hı.
Artık kapatıyoruz ocağımızı. Servise hazır.
Bir şey söyleyeyim mi? Efsane olmuş. Yani gerçekten baharatları da tuzu da bütün lezzeti tam. Bu arada et çok lezzetliymiş ki bu tür yemeklerde etin lezzeti de çok önemli bence.
Bu arada çok lezzetli, efsane olmuş falan dediğine bakmayın. Sonuçta bugün anne yemeği, Erman da benim oğlum.
Aynen öyle. Doğru. Biz yemeğe gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Angry Kitchen bitti.
Hoşça kalın.